Değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu S G K ve e, Bağkur emeklisine yapılmış olan zam ve memur emeklisine yapılmış olan zam, bir de kıdem tazminatı tavanı nedir? Ben bununla ilgili kısa bilgi aktarmak istiyorum siz değerli takipçilerime. Şimdi hepinizin bilindiği gibi üç Ocak iki bin yirmi dört yılında S G K zamını verdi. TÜİK'te aldığı enflasyon rakamı memur e, emeklisine refah payıyla birlikte e, verilen zam yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik bir zam verildi. En düşük memur aylığı on dört bin, en düşük memur emeklisi aylığı on dört bin yedi yüz kırk lira geldi. Ancak S G K ve Bağkur emeklisine verilen zam sadece enflasyon zamı verildi. Bu da yüzde otuz yedi nokta elli yedi olarak bu zam e, S G K ve Bağkur emekli maaşlarına, kök maaşlarına yansıdı. Yani bugün en düşük emekli aylığı S S K ve Bağkur'un en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz iken ne yazık ki bu zam daha önceki videomda da anlatmıştım. Yapılan olan zam bu kök aylığa yansır. Bu normal mevcut olan yedi bin beş yüz T L yansımaz. Eğer gerçekten bu S S K'ya Bağkur emeklinin kök maaşı yedi bin beş yüz ise onda bir sıkıntı yok. Zaten bu maaş onun kök maaşına yansıdı ve onun maaşı artılır. Ancak milyonlarca emekli bugün maaşı yedi bin beş yüz T L'nin altındadır. Bugün evet her ne kadar da yedi bin beş yüz T L maaş alsa bile bu dördüncü ayda, yani iki bin yirmi üç dördüncü ayda yapılmış olan seyyanen zamla birlikte yedi bin beş yüz T L almaya devam ettiler ki Temmuz ayında nasıl ki zam geldiği halde yüzde yirmi beşlik bir zam geldiği halde bunlar zam alamadılar. Zam onların kök maaşına yansıdı. Yine dördüncü ayda yedi bin beş yüz T L alan kişi yedinci ayda yedi bin beş yüz T L almaya devam etti. Ki iki bin yirmi üç Aralık ayında da yedi bin beş yüz T L almaya devam ettiler. Ancak bu yapılmış olan zam S G K'lar için yirmi beş Ocak'la, düzeltiyorum on yedi Ocak'la yirmi beş Ocak arasında bu zam onların maaşına eklenir ve maaşlarını zamlı olarak alırlar. Bağkurlar emeklileri için de onların emekli aylıklarına yirmi beş Ocak ve yirmi sekiz Ocak'ta bu yüzde otuz yedi nokta elli yedi zamlılık onların emekli aylıklarına eklenir ve bunlar da Ocak ayında maaşlarını zamlı olarak alırlar. Ancak burada eğer bir refah payı veya da seyyanen zam olmazsa ne yazık ki bugün yedi bin beş yüz T L olan emekli aylıklarının birçoğu yine de yedi bin beş yüz T L'nin altında kaldığı için yine yedi bin beş yüz T L almaya devam edecek Temmuz ayına kadar, iki bin yirmi dördün Temmuz ayına kadar.
Her ne kadar da bugün yüzde otuz yedi nokta elli yedilik bir zam yapıldıysa bugün e, emekli aylığı bugün dört lira olan vardır. Kök maaşı dört lira olan vardır. üç bin beş yüz lira olan vardır. beş lira olan vardır. Örnek bir dul maaşı üç bin lira, üç bin beş yüz liradır. Bir yetim aylığı bugün bin sekiz yüz ile iki bin lira arasındadır yani. Yani bu maaşlara yapılan zam bu yüzde otuz yedi nokta elli yedilik zam buna yapıldı yani kök maaş yapıldı. Hatta bırak da dul ve yetim aylığı kendi çalışarak kendiliğinden emekli olmuş olan bir S G K'lı veya da dört B dediğimiz Bağkurlu, onların da bugün emekli aylıkların kök maaşı hala beş bin lira, beş bin beş yüz lira olan vardır. Ne yazık ki bu eğer yüzde otuz yedi nokta elli yedilik zam geldiyse onların gene de yedi bin beş yüz lira almaya devam edecekler ki. Ancak maaşı altı bin ve üstü ise, örnek veriyorum ki maaşı altı bin lirası, kök maaşı altı bin lirası yapılmış olan yüzde otuz yedi nokta elli yedilik zam onun maaşı neye denk gelir yapır? sekiz bin iki yüz elliye denk gelir yani. Ancak maaşı altı bin altında olanlar ki bir önceki videomda anlatmıştım. Ne yazık ki bunlar yine yedi bin beş yüz lira almaya devam edecekler. Burada bir refah payı veya da seyyanen zam bekleniyor ki on altı Ocak'ta e, meclis açılıyor. on altı Ocak'ta bu tahmin edelim ki bir düzeltme olacak. Ancak burada refah payı mı olması iyi yoksa seyyanen zam mı olması iyi? Bunun da ben cevabı size bırakıyorum. Siz yorumlarda ekleyebilirsiniz. Eğer refah payı verilirse bu da memur emeklisine denk getirilir. Yani şöyle bir şey, zam olarak denk getirilir, rakam olarak değil. Yani bugün en düşük memur emeklisi on, on dört bin yedi yüz kırk bir lira alıyor. Ancak bu rakamları çıkıp da S S K ve Bağkur emeklisine de denk getirilir dediysem on dört bin yedi yüz kırk liraya getirmez. Ne olur? Bugün S S K ve Bağkur emeklisine yapılmış olan yüzde otuz yedi nokta elli yedilik zam olmaz da refah payı eklenirse zamları S S K ve Bağkur emekli zamları da olur yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş. Bu mu iyi mi olur? Yani refah payı mı iyi olur? Yoksa seyyanen bir zam yapılması mı daha iyi olur ki seyyanen bir zam yapılırsa tahmini bu on bir bin beş yüz ve on iki bin arasında bir rakam bekleniyor. Hani biz daha önceki hep diyorduk ya işte on lira olur. Ne yazık ki artık on lirada bir önemi kalmadı. Çünkü makas çok açıldı. Daha önce S G K Bağkur emeklisiyle memur emeklisi arasında bir puan, bir buçuk puan fark vardı. Ancak bu sefer yapılan zamla refah payıyla birlikte S G K ve Bağkur emeklisiyle memur emeklisi arasındaki puan farkı on birin üzerine çıktı. Ve bu da çok büyük bir makas açıldı. Bunu tahmin ederim ki en az e, en düşük emekli aylığı on iki bin lira ve daha da üstü çıkarma ihtimali olur da biz yine on iki bin lira olarak en çok üzerinde durulan nokta budur yani.
Gelelim bu kıdem tazminatı nedir? Kıdem tazminatı iki bin yirmi dört yılı için ki yıl ortasında zam gelmeyeceğini, asgari ücrete zam gelmeyeceğini o kadar e, belirtiliyor. E, bir Ocak'la otuz bir Aralık iki bin yirmi dört yılı için kıdem tazminatı tavanı, yani en üst rakamı otuz beş bin elli sekiz liradır. Ancak e, tavanı otuz beş bin elli sekiz lira, tabanı yani en alt kısmı da asgari ücretin brütüdür. Yani yirmi bin iki buçuk liradır. Tabii ki bu kıdem tazminatı giydirilmiş maaş olarak kabul edilir. Örnek veriyorum ki bir asgari ücret çalışıyorsa bu demek değil ki her yıl için alacağı para yirmi iki bin lira. Bak düzeltiyorum, yirmi bin lira. Ki bu giydirilmiş maaş, buraya yol, yemek, ekstra giderler, ikramiye, prim ne varsa hepsi eklenir. Olur da bu asgari ücretle çalışmış olsa bile yani bunu eğer yol, yemek, diğer giderler, ikramiyeler e, eklenirse bunun e, brütü yirmi beşe denk gelebilir, yirmi altıya denk gelebilir. Bu brütü neye denk geliyorsa giydirilmiş maaş olarak bu maaştan alır. Ancak tavan kısmı otuz beş bin elli sekiz lira olduğu için örnek veriyorum ki kişinin aylığı brütle birlikte her türlü e, giydirilmiş maaşla bu otuz sekize denk geliyor, kırka denk geliyor. Bu demek değil ki kırk, kırk bin lira alır diye bir şey yok. Bunun tavanı otuz beş bin elli sekiz liradır. En üst tavanı bugün eğer o işçi yüz binde maaş alsa bunun kıdem tazminatı elli, otuz beş bin liradır. otuz beş bin elli sekiz liradır. Evet. Bugünkü videomda bu kadardır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videomu paylaşmayı, like atmayı, e, abone olmayı unutmayın. Hepinize saygıyla selamlıyorum.